Merhaba arkadaşlar, mükemmel bir içerikle karşınızdayız. Bugün size TYT felsefede 5'te 5 yapmanız için bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bu tarz kaliteli içeriklerden anında haberdar olmak için çana basabilirsiniz. Hemen tekrarımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. İlk olarak bilgi felsefesi, epistemoloji. Burada bilmemiz gereken bazı önemli kavramlar var. Örneğin bilgi aktı, insanı bilgiye ulaştıran kaynaklar, akıl gibi, duyu gibi. Suje, özne, obje, nesne. A priori bilgi arkadaşlar, deneyden bağımsız, kendiliğinden oluşan bilgi. Bir de a posteriori bilgi var. Bu deney sonrası oluşan bilgi. Bu ikisi karıştırılabiliyor. İyice ezberleyin. Dogmatik, yani dogma bir şey kapalıdır, eleştirilmeye, değiştirmeye kapalıdır. Tümel uzlaşım, bir önermenin doğruluğu herkesin veya çoğunluğun kabul ettiğidir. Yani çoğunlukta uzlaşırsa buradan tümel uzlaşım. Çoğunluk tüm. Diyalektik, karşıtları kullanarak gerçekleştirilen bir akıl yürütme biçimidir. Zıtlıklardan yani yararlanılır. Şöyle karşılıklar gelsin aklınıza. Evet arkadaşlar, doğru bilginin imkansızlığı var. Yani burada bir doğru bilgi imkansızdır, ulaşamayız diyenler var. Bir de ulaşabiliriz, vardır diyenler var. İmkansızlığını savunanlar septisizm akımı. Bunun kendi içinde de farklı düşünce akımları var. Örneğin sofistler, ilk olarak septisizmi sistematik olarak kullanan sofistler insanların algılarının göreceli olduğunu savunmuşlardır. Yani bilgide göreceliği, görecelik diğer bir relativistliği savunmuşlardır. Temsilcileri de bilmekte fayda var. Akımı verip işte bu akımı kimler desteklemiştir ya da desteklemeyen filozof kimdir gibi sorular sorabiliyorlar. Protagoras bütün şeylerin ölçüsü insandır demiş. Gorgias nihilizmi savunmuştur kendi adına. Septiklerde arkadaşlar Pyrrhon var. Nesnelerin ne olduğunu bilemeyiz. Çünkü nesneleri oldukları gibi değil, göründükleri gibi gösterirler. Biz içinde ne olduğunu bilemeyiz, sadece görüneni biliriz diyor. Temsilcisi Timo. Bir de arkadaşlar doğru bilginin imkanını sunanlar, yani mutlak doğru vardır diyen filozoflar var. Bu akımın ismi dogmatizm. Dogmatik filozoflar da bilginin nereden geldiği konusunda ayrışmışlardır. Farklı şeyler savunmuşlardır. Örneğin rasyonalizm, akılcılık, bilginin kaynağı akıldır. Temsilcileri ilk çağda Sokrates, Platon, Aristoteles, Platon'un idealizmi var. Bu arkadaşlar dünyanın yalnızca düşüncelerin olduğunu, yani fiziksel dünya var olmadan önce de var olan bir ideanın yansıması, düşüncenin yansıması olduğunu ileri sürer. Orta çağda Farabi, Yeni çağda Descartes, Spinoza, Leibniz, Hegel. Empirizm var arkadaşlar. Empirizm deneycilik, bilginin kaynağı deneydir. Temsilcileri John Locke, Hume, Berkeley. Berkeley sensualizm diye akımı vardır arkadaşlar. Bilginin temelinde duyumlar vardır. Duyumlar. Pragmatizm, faydacılık, temsilcileri James Dewey, Dewey enstrümantalizm, yani aletçilik, karşılaştığımız problemlerin çözümünde bizi başarıya götüren, çözmemize yardımcı olan bilgiler doğrudur. Yani işimize yarayan aletler, aracılar doğrudur. Entüisyonizm, entühis, his arkadaşlar şurada sezgi. Buradan kodlayabilirsiniz. Temsilcileri Gazali, Bergson, analitik felsefe, mantıksal pozitivizm, bilim sadece açık mantıklı akılsal değil duyu deneyimi ile de incelenip kanıtlanabilir olandır. Temsilcileri burada arkadaşlar kritisizm var, eleştiricilik demek. En önemli temsilci Kant, pozitivizm, olguculuk, Comte. Arkadaşlar orada 3 O. Şunları bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Pozitivizm, olguculuk, Comte. Doğru bilgi ancak bilimsel bilgidir. Yani pozitivist bilgidir. Evet arkadaşlar, 3 hal yasası. Burada 3 tane evre var. İlk iki evre yıkıcı evredir. Yani negatif kısım. Son evrede tüm toplumların ulaşmak durumunda oldukları pozitif yani yapıcı evredir. Bunun temsilcisi de Auguste Comte'dir. Fenomenoloji var arkadaşlar. Bu fenomen üzerine gerçekleştirilen sorgulama ve açıklama çabasıdır. Diğer bir felsefi akım varlık felsefesi, diğer bir ismi ontoloji. Burada arkadaşlar varlığın var olup olmadığı problemi var. Varlık vardır diyenler ve varlık yoktur diyenler var arkadaşlar. Vardır realizm, gerçekçilik, nihilizm, hiççilik, varlık yoktur demiştir arkadaşlar. Temsilcisi Gorgias. Varlığın niceliği problemi var bir de. Monizm var, tekçilik. Varlık tek bir öğeden oluşur. Mesela Thales tüm varlıkların temelinde su vardır der. Dualizm, ikicilik. Mesela Descartes varlık iki öğeden oluşur. Madde, idea. Madde, beden, idea, ruh. Pluralizm var arkadaşlar, çokçuluk. Bu ikiden fazla öğeden oluşacağını söylüyor. Egzistansiyalizm var, varoluşçuluk. İnsan önce var olur, daha sonra kendisini tanıyarak kendini özüne, varlığını oluşturur. Yani temsilcilerini öğrenin. Oluşçuluk, varlık sürekli bir değişim, oluşum içerisinde, yani varoluş. Mesela bu akımın da şöyle şey bir laf var arkadaşlar. Aynı nehirde iki kere yıkanılmaz. Yani sürekli bir değişim var. İdealizm varlık ideadır.
Yine temsilcileri. Materyalizm maddecilik de yine varlık maddedir. Dualizm ikicilik de arkadaşlar. Yani burada hem madde hem de ideadır. İki kısımdan oluşur. Fenomenoloji diğer bir adı görüngü bilimi, varlık fenomendir. Evet arkadaşlar, diğer bir felsefi akımımız ahlak felsefesi, etik diye de geçer, aynı şeylerdir. Kafanız karışmasın. Burada da insan eylemlerinde özgür müdür sorunu vardır. Özgür olduğunu savunanlar bir yandan da özgür değildir diye savunanlar var. Mesela determinizm arkadaşlar, insan eylemlerinde özgür değildir. İndeterminizm bunun tersi, bu özgürdür diye savunuyor. Otodeterminizm var. İnsan kendi özgürlüğünü kendisi yaratır. Libertarianizm var arkadaşlar. Liberalizm yine özgürlükçülük. İnsan eylemlerini belirleyen kurallar olmadığından insan özgürdür. Bir kısıtlayan bir şey yoktur. Fatalizm kadercilik arkadaşlar. Bu önceden her şey belirlenmiştir ve biz buna göre yaşarız diye savunur. Bunlar arkadaşlar, bir de evrensel ahlak yasasının varlığını reddedenler var. Mesela hazcılık. Bireyin haz duygusu sadece o kişinin eylemleri için geçerlidir. Yani o bireye özgüdür. Evrensel bir şey yoktur. Bir özellik taşıyamaz. Egoizm, bencillik. Birey daima yararına, çıkarına olanı yapar. Yine arkadaşlar temsilcilerini siz okuyun, ezberleyin, önemli. Anarşizm arkadaşlar özgürlüğü kısıtlayan her türlü kuralı, yasayı, otoriteyi reddeder. Anarşist hani otoriteyi kabul etmez. Pragmatizm, faydacılık, yararcılık. Eylemin sonucunda bir fayda varsa eylem ahlakidir. Egzistansiyalizm önceden hani belirlenmiş bir kader yoktur. Bu özü verecek bir tanrı da yoktur. İnsan tamamen özgürdür. Özgür insan da özünü ve değerlerini de kendisi oluşturur. Başkası tarafından ona verilmez. Nihilizm, nihilizm diye kodlamıştık. Hiççilik mevcut değerlerin geleneksel dayanaklarının çöktüğünü söyler. Bir de arkadaşlar evrensel ahlak yasası varlığını kabul edenler var. Burada mesela evrensel ahlak yasasını öznel, subjektif özelliklere dayandıran anlayış. Yani bu yasalar tamamen insana bağlıdır, insana özeldir. Mesela utilitarizm var arkadaşlar. Bu faydacı bir ahlak anlayışıdır. Burada mesela başka insanların utilitarizm hakkında değişen fikirleri de var. Mesela Bentham eylemlerin amacı mutluluktur diyor. Burada ise Mill yalnız tek insan için değil herkes için yararlı olanın gerçekleştirilmesi gerekir diyor. Sezgicilik var. İnsan sezgisine dayanarak hareket ederse iyi olanı yapmış olur. Dolayısıyla herkes için iyi gerçekleştirilir. Bu arkadaşlar evrensel ahlak yasasını öznel özelliklere dayandıran anlayıştı. Bir de nesnel yani objektif özelliklere dayandıran bir anlayış var. Mesela burada ahlak yasalarını insan yaşamı, doğası, düşünceleri belirlemez. Yasalar İnsan dışındadır ve yasalar belirler bunları. Bir yasalar olmalıdır, yani insanlar bunlara bağlı kalmalıdır. Bunu savunurlar. Mesela arkadaşlar Sokrates'in kendi tanımı var. Platon'un var. Yine Platon'da iyilik, ahlaki eylemlerin amacı iyilik ideasına ulaşmaktır. Kant'ın ödev ahlakı var arkadaşlar. Bu da önemli. Ödev bir davranışı ahlak yasasını olarak yapma zorunluluğudur. Mesela ödev bilinciyle, yani kendi hiçbir çıkarı şeyi olmadan, koşulsuz, beklenti içinde olmadan yapmasıdır. Evet arkadaşlar, din felsefesinde geldik. Din felsefesindeki temel problem de Tanrı'nın varlığı problemidir. Yine burada Tanrı'nın varlığını kabul edenler, yok diyenler ya da bilinemez diyenler diye düşünceler var. Biliyorsunuz Tanrı'nın varlığını kabul edenler teizm, tek Tanrı vardır. Monoteizm, tek tanrıcılık. Biliyorsunuz arkadaşlar çok tanrıcılık da var. Yani birden fazla tanrıya inanan dinler de var. Deizm, yaradancılık. Bu yaratıcıya, Tanrı'ya inanır ama yaratmıştır evreni ve kendi haline bırakmıştır. Sonradan karışmamıştır diye düşünür. Bundan dolayı mucizelere, vahiylere, peygamberlere inanmazlar. Panteizm, tüm yaradancılık. Tanrı ile evreni bir, aynı özdeş kılan anlayıştır. Tanrı, evren bir. Panenteizm, diyalektik tanrıcılık. Her şey Tanrı'dandır. Tanrı ile evren bir değildir. Evrenin üzerinde tutuyor yani. Bir de politeizm var arkadaşlar. Çok tanrıcılık. Tanrı'nın varlığını kabul etmeyenler ateizm, teizmin karşıt düşüncesi. Tüm dinlere, inançlara da karşı çıkıyor. Tanrı'nın varlığını kabul etmediği için. Bir de agnostizm var, bilinemezcilik. Tanrı'nın varlığını bilemeyiz diyor. Evet arkadaşlar, şimdi siyaset felsefesine geçiyoruz. Siyaset felsefesinde iktidarın kaynağı ve meşrutiyetin ölçütü nedir? Şöyle bir düşünce var arkadaşlar. Mesela iktidar kaynağını insanın doğasından alır. Bunun dışında iktidarın kaynağı Tanrı'dır diye düşünenler var. Devlet Tanrı'nın istediği bir kurumdur. Şöyle arkadaşlar, iktidar kaynağını toplumdaki bireylerin birlikte yaşama isteğini bir sözleşmeye dayalı olarak ortaya koymasından alır. Yani devlet ortak bir iradenin, sözleşmenin ürünüdür. Bir de ideal düzen arayışları var arkadaşlar. Bazı felsefeciler ideal düzenin olamayacağını savunuyorlar. Mesela Protagoras'a göre her insanın istekleri, amaçları farklıdır. Bunun için insanları mutlu edebilecek devlet sistemleri de farklı olacaktır. Herkesi mutlu edecek bir devlet sistemi kurulamaz. Gorgias'a göre herkesin benimseyebileceği bir özgür düzen olamaz yine. Çünkü devlet insanın özgürlüğünü kısıtlar diye düşünüyor. Nihilizm hiççilik de arkadaşlar. Yani burada da hiçbir otoriteye boyun eğmemek. Yine anarşizm var arkadaşlar. Tüm otoriteyi, devleti Düzeni karşı olmak. Bir de ideal düzenin olabileceğini savunanlar var. Mesela özgürlüğü temel alan yaklaşım var. Liberalizm özgürlük üzerine kurulmuştur. Hani devlet olacak ama çok küçük bir yapıda olacak. İnsanların özgürlüklerine çok karışmayacak. Bir de eşitliği temel alan yaklaşım arkadaşlar. Sosyalizm, ideal bir düzen eşitlik temel üzerine kurulmalıdır. Bu da aslında liberalizme tepki olarak doğmuştur. Bir de adaleti temel alan yaklaşım var. Adalet hem özgürlüğün hem de eşitliğin bir arada kabul edilmesidir. İkisi beraber olmalıdır. Evet, şimdi bilim felsefesine geçiyoruz. Klasik görüş açısından bilim, pozitivizm. Burada bilim nesnel gerçekliği yani olguları konu edinir. Bilime farklı yaklaşımlar var arkadaşlar. Mesela ürün olarak bilim, yeni neopozitivizm diye çıkıyor arkadaşlar. Pozitivizmin sonrasında çıkmış bir şey. Bilimsel yönteme dayanılarak ortaya konulmuş kuram ve kanunlardan oluşmuş kesin nesnel birikimli bilgiler yığınıdır. Burada arkadaşlar Reichenbach'a göre bilimselliğin ölçütü doğrulanabilirliktir. Sonrasında mesela tümevarım metodunun kullanılmasını savunmuştur. Bu da önemli. Etkinlik olarak bilim. Bu süreci yönlendiren olgular bilim insanlarının oluşturduğu topluluk ve onların çalışmalarıdır. Bilim ancak bu süreci incelemekle anlaşılabilir. Kuhn'a göre bilim ise arkadaşlar kesintisiz akıp giden birikimsel bir süreç değildir. Bunun için aksine bir takım kesintilere, devrimci dönüşümlere uğrayarak ilerleyen bir süreçtir. Bu süreçleri de paradigma kavramıyla açıklar. Paradigma değerler dizisidir. Belli bir bilim insanı topluluğun kabul ettiği bir bakış açısı veya kuramsal çerçevedir. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi önemli kısma geldik. Kavramlar. Kavramlar gerçekten çok önemli. Bir kavram üzerinden soruyu halledebiliyorsunuz. Arke ilk ana madde. Metafizik gerçeğin üstü arkadaşlar. Yani maddenin olmadığı bir alan gibi düşünebilirsiniz. Fizik ötesi bir şey, ruh, tanrı gibi. Refleksif, zihnin kendi üzerine dönmesi, yani kendisinin hem öznesi hem de nesnesi olabilmesi durumudur. Hikmet arkadaşlar gerçeğin bilgisi, olgu, somut, deneysel şeyler. Diyalektik yöntem vardı arkadaşlar. Bu zıtlıktı. Tez veya görüşü onun mantıksal sonuçlarını görerek çürütme yöntemi. Akt, suje ve obje arasında gerçekleşen, yani özne ile nesne arasında gerçekleşen bilinç etkinliğidir. Eklektik, çeşitli görüşlerden, sistemlerden alıntılar yaparak yeni bir sistem oluşturma. Eklektik, yeni bir sistem. Empirik bilgi, empirizm vardı arkadaşlar, deneycilikti, deneyimsel bilgi. Fideizm, imancılık, bilgiyi ilahi vahiy ve imana dayandıran felsefi görüş. İdea, değişmeyen öz, eşyanın ilk örnekleri, yani asıl hakikatlerdir arkadaşlar. Platon, ilk örneklerini Platon ortaya koymuştur. İdea ile ilgili bir şey varsa Platon'u yapıştırın. Kozmoloji, kozmos, evren demek arkadaşlar.
Evren bilgisi, evreni idare eden genel konuları inceleyen ilimdi arkadaşlar. Logos, söz, düşünce, kavram, akıl ve evrenin kanunu.
Evet arkadaşlar, tekrar videomuzun sonuna geldik. Bizim bu tekrar videolarındaki amacımız YKS özelinde karşınıza çıkabilecek bilgileri hızlıca sizin önünüze sunabilmek. Bizden başka tekrarını çekmemizi istediğiniz dersleri aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir başka tekrar videosunda görüşmek üzere.